Niye diğerlerinden farklıyız? Niye söylediğimizi yapacağız? Bir, kuruluş ve yapı olarak diğerlerinden farklıyız. Şimdi diğer partilere bakın. Diğer partiler hasbel kader, bürokrasiden gelen bölünme ve partiler. Yani çoğu da emekli memurdur. Bizim parti öyle değil. Bizim partidekilerin bir işi gücü var zaten hepsinin. Herhangi bir işe, mevkiye meraklı insanlar değil. Ama bakıyoruz biz, memleket yanlış yolda gidiyor. Bu aynı yanlış rotada giden gemiye benzer. Şimdi bu rotanın yanlışlığını görüp de strese giren, asabı bozulan bir kesim olarak alın siz Liberal Demokrat Parti'yi. Şimdi biz tabi bu olay basit bir reaksiyon da değil. Çok büyük senelerin birikimi, 30 küsür senenin birikimi. Şimdi mesela biz hiçbir partide olmadığı gibi fikirlerimizi yazılı bir şekilde ortaya koyduk. Bakın size söylüyorum o kitapların hepsini karıştırın. Hiçbirinde birbirini tekzip ederek bir şey görmeyeceksiniz. Ülke kalkınmasının kaynağı Türk halkının teşebbüs gücüdür. Çünkü Türk halkı düşünen müteşebbis bir halktır. Bakın Türk halkının teşebbüs gücü bugün Avrupa'dan daha ileridir. Kendi halkımızı hiç küçümsemeyelim. Bu kadar parti var. Her partinin bir taraftarı var. E yepyeni bir parti çıkıyor. Neye güvenerek çıkıyor? Sadece bir şeye güveniyoruz. Bakın halkın sağduyusuna. Bak şimdi ben iddialı bir şey söyleyeyim mi? Politik açıdan bizim halkımız Avrupa'dan, Amerikan halkından daha bilinçli. Ülkenin yönetim sorununun çözümü iki turlu başkanlık sistemindedir. Şimdiki parlamenter sistem aslında demokratik değil. Neden? Çünkü sen kendini idare edeni aslında seçemiyorsun. Garip bir meclis seçiyorsun. Halbuki başkanlık sistemi öyle değil. Başkanlık sisteminde seçime gidiyorsun, başkan adayları ne yapacaklarına dair taahhütlerini yapıyorlar, 10 tane aday giriyor. Bunlardan diyelim ki ikisi finale kalıyor, en çok oy alan iki kişi evet. kalıyor. İkinci turda da %50'den fazla oy alıyor bir tanesi Kesinlikle. ve böylece seçiliyor. Ondan sonra bir güven oylaması diye bir şey yok artık. Süre belli, rahat artık. Yani hangi milletvekili nereye transfer oldu? O milletvekilinin akrabası kayırılmadı aman istifa etti veya parti içi çekişmeler oldu onu ilgilendirmiyor. O işine bakıyor. O işine bakıyor. Yani başkanlık sisteminin güzelliği burada. Şimdi bak dar bölge iki turlu seçim sistemini de koyduğun zaman bunun yanına böl şey, ülke barajı da kalkıyor. O zaman HADEP'te giriyor MHP'de giriyor. Hepsi giriyor. Ama ikinci turda yüzde elliyi alırsa dar bölgede her milletvekili bir bölge kalıyor. O bakımdan bu sistemi tartışıp bu sisteme geçmek lazım. Bu sisteme geçmezsek biz Ankara'da bu günleri ararız. Ülkenin en büyük sorunu iç borçtur. Çözümü dolara bağlı yeni lira çıkartılmasındadır. Şimdi bak 1,2 katrilyon, 1,5 katrilyonluk borcu, iç borcu nasıl kapatacağız diyorum. Şimdi nasıl kapatıyoruz? 3 etapta kapatıyoruz. Bir, bir miktar para basıyoruz. Dolar 100 bin liraya çıkana kadar. Ve tahvilin vadesi gelince al kardeşim paranı diyoruz. Şimdi bu bir pahalılık yaratıyor. Aptal değilim ben. Bunun pahalılık yaratacağını söylüyorum. Ama nerede pahalılık yaratıyor? Zaruri gıda maddelerinde değil. Çünkü o gıda maddelerini tahvil sahiplerine gidiyor para. Halka atmıyorsun ki parayı. Şimdi bu parayla düşünüyor. Elinde para var. Devlet tahvili alamıyor artık. Çıkarmıyorsun. Dövizlere Dövize mi Dövize gider. Tamam mı? Altına Ülke mı gider? Ülke gider. Altına gider. Borsaya gider. Bunlar yazlık mı? Yaz Tamam. Şimdi burada riskli olan dövize gitmesi. İşte döviz onun için 100 bin liraya kadar çıkıyor. Ama bu da fena değil bir, önemli bir noktada. Çünkü o zaman ihracat teşvik oluyor. Çünkü biz bütün teşvikleri biz kaldırıyoruz. Bugünkü rakamlarla konuşuyoruz. Bugünkü rakamlar, yani... Bugün olsak. 100 bin liraya kadar bir miktar para basıyorsun. 100 bin liraya geldiği zaman diyorsun ki 100 bin lira eşittir bir yeni lira o da eşittir bir dolar diye yeni bir para çıkarıyorsun. Yeni lira. Bak benim kasamda 15 milyar dolar nakdim var. Nakit rezervimiz var. Evet. Niye tutuyoruz rezervi? İthalat ihracatta dışarıya karşı bir itibar olsun diye. IMF'ye karşı, diğer kuruluşlara karşı güvence. Yani güvence. Ve hakikaten de dış borçların ödenmesinde onu kullanıyoruz. Diyoruz ki alın 15 milyar dolar nakit rezerv var. Fakat hemen 15 milyar dolarlık basmıyorsunuz. Bir ay içinde mesela 3-5 milyar dolarlık basıp tahvilleri ödüyorsun. Yeni tahvil çıkarmıyorsun. Şimdi 2-3 ay içinde parayı ödedin. Tahvil çıkarmadın mı ne oluyor biliyor musun? Faizler cumbur cemaat aşağı, cumburlu iniyor. Hemen. Çünkü ner, neden? Devlet faizi yükselten muhakkak devlet tahvilleri. O faiz inişi bütün mevduata yansıyor, iş adamı kredi hepsine yansıyor. Faizler inmeye başlayınca bir, piyasada likidite artıyor, millette para bollaşıyor. İki, faizler düşüyor. Bu ikisi yan yana geldikten sonra da kitleri satmaya başlıyor. İşsizliğin çözümü girişimciyi rahatlatmaktır devletin bir insana iş vermesi demek, yani devletin bir fabrika açması demek, fakirlik, sefalet ve işsizlik getiriyor. İşverene, işçi çıkarma konusunda tazminatını vermesine rağmen zorluk çıkarırsan o adam ne yapar biliyor musun? Yeni işe adam almaz, daha az işçi alır. Az işçiyle iş yapmaya bakar veyahut da işini kapatır, parasını başka yerde değerlendirir. Şimdi işverene veya girişimciye, ben hep girişimci diyorum, bir de müteşebbis diyorum. Nasıl bakacaksınız biliyor musunuz? Sağmal inek olarak bakacaksınız. Sütü kim içiyor? Biz içiyoruz. İşte işveren de, girişimci de bütün bu organizasyonları yapıyor. Çalışıyor, riski alıyor. Bir sürü insana iş veriyor. Bir sürü ekstra değer yaratıyor. Bütün toplum faydalanıyor. Yani işveren bugün şey bu. İşverenlerin de şöyle bakacaksın. Bu adam bu kadar gayret ediyor da sonu ne oluyor? O topluma kalıyor katma değer. Hiç öteki dünyaya buradan mal mülk götüren gördün mü? Yani bir ülke ne kadar girişimciye önem verir, rahatlatırsa o kadar iş yeri açılır. Ne kadar iş yeri açılırsa o kadar işçiye ihtiyaç duyulur. Ne kadar işçiye ihtiyaç duyulursa insanların değeri artar. Demek ki ne yapacağız biz ülke olarak? Aynı bir samal ineğe nasıl yem alıyorsun? İcabında veresiye parayla o yemi alıp vermen lazım ki o sütü sağsın. İşverene şartları ...düzelteceğiz. Nedir işvereni boğan? Bir, yüksek faiz. Enflasyon ve yüksek faiz... ...bütün iş alemini perişan ediyor. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bakacaksın, girişimci nasıl gelişir? İşveren nasıl gelişir? Ama bu işveren demek ille büyük fabrikatör demek değil. Bakkal, kahveci... ...büfeci, şeyler... E, ...efendime söyleyeyim, tamirci bunlar... ...hepsi girişimcidir. Bunlar belki tamircilikle başlıyor, ufak bir atölye açacak... ...sonra fabrika olacak. Yani ne kadar buna imkan verirsen... Ülke o kadar kalkınıyor, yeni iş alanları açılıyor ve insanlara da müthiş bir talep doğuyor. Akıllı işveren işçisini iyi tutandır, maddi ve manevi. Anlatabiliyor muyum? İşverenler de akıllandı. 19. yüzyılın, 20. yüzyılın başındaki gibi vahşi kapitalizm artık dünyada bitti. Sen vahşi kapitalistsen zaten iflas ediyorsun. Çünkü bir iş yerinin muvaffak olmasında o iş yerinin müdürünün, memurunun, ustasının, işçisinin o iş yerini benimsemesi yatıyor. Benimseyince o iş yeri muvaffak oluyor. Vergi, ekonomik kalkınmanın düşmanıdır. Biz düşük vergi alacağız. Düşük vergi alınca ya, onu, çok para gelecek. Şimdi millet onu zannediyor ki şey söylüyorum. biz düşük vergi alınca para gelmeyecek. Bir vergiyi ne kadar düşürürsen o kadar çok para gelir. Bak yine Avrupa kafasını duvara vuruyor yüksek vergilerden. Son 2-3 aydır bütün dergilerde yazılan yazılar Almanya'da Almanya'yı yüksek verginin batırdığıdır. Yüksek vergi batırdı, yeni kafalarını da şey vurdular. Ben onlara bir buçuk sene evvel söylemiştim. Yüksek vergi Amerika'da da batırmıştı Amerika'yı. Reagan geldi, yüzde yirmi sekiz indirdi. Şimdi Türkiye'de vergi ne biliyor musunuz? Temettü vergisinden sonra yüzde yetmiş. Biz bunları kaldıracağız, yüzde ona indireceğiz. Şimdi Beş kişiye kadar çalıştıran herhangi bir atölye bile vergi vermiyor. Sadece zenginin değil, fakirin de yararlanacağı kaliteli bir eğitim sistemine ihtiyaç vardır. Şimdi bu eğitim meselesi bizim şeylerimizde, programımızda, görüşümüzde değişik şekilde ele alınıyor. Çünkü biz ülkemizde eğitimin gelişmesini istiyoruz. Bizim tavsiye ettiğimiz sistem uygulanırsa, yani o kadar meşhur eğitim kurumlarına sahip oluruz ki bizde yalnız kendi vatandaşlarımız değil, çevredeki bütün ülkelerden herkes Türkiye'deki üniversitelere gelmek ister. Bu nedir bu sistem? Gayet basit. Özel girişime vereceksiniz bunu. Ama bu özel girişim demek ille şahıs demek değil, bu vakıflar olabilir. Mesela sizin babanız diyelim ki bir okul vakfetti, siz de onun mütevelli başkanısınız. Ne yapacaksın? Liseyle ile mesela lise diyelim, ilgileneceksin. Sahip çıkacaksın. O lisenin daha iyi çalışmasını gayret edeceksin. Şimdi halkımızda şöyle bir yanlış algılama var. Şimdi devlet üniversiteler ve eğitimi yapıyor. İşte hastaneleri yapıyor, eh iyi deniyor. Onun ödediği bedelin farkında değil. Bir fabrikayı mı idare etmek zor, bir üniversiteyi mi idare etmek zor? Üniversiteyi idare etmek çok daha zor. Çünkü üniversitede insan yetiştiriyorsunuz. Fabrika bir şey değil ki, mat belli bir materyalleri bir araya koyuyorsun... ...işçileri çalıştırıyorsun, makineler var, çıkıyor mamur. Üniversiteyi idare etmek çok daha zor. Şimdi devlet fabrikaları idare edemiyor, tamam mı? Peki, fabrika idare edemeyen devlet... İnsan yetiştiren eğitim kurumlarını idare edebiliyor mu? Demiyor. Müthiş bir israf oluyor. Bu israf yalnız kaynak israfı değil. Aynı zamanda kalitesiz eğitim veriliyor. Bizim sistemde yani liberal demokrat partinin öngördüğü eğitim sistemi tam bir bina gibi her şeyle dizayn edilmiştir. Yani planı programı yapılmıştır ve burada fakire önem veriliyor. Şimdiki sistemde sadece zengin okuyor. Bakın üniversiteler. Bizde. İlk 8 sene muhtaç vatandaşlara burs var. Bursu kim tayin ediyor biliyor musunuz? Devlet değil. Devlet tayin ederse arkası sırtı kalın olanların çocukları burs alır, fakir fukaranın çocuğu burs almaz. Bunu biliyorsunuz. Böyledir, bizde devlet böyle çalışıyor. Bizde böyle değil. Özel firmalar kimin muhtaç olduğunu tespit edecek. Belediye giderlerinin tümü o şehirdeki mülk sahiplerinden ve sunulan hizmetlerin gelirlerinden karşılanmalıdır. Belediyelerin Ankara'dan yardım bilenmesi kadar bir saçmalık olamaz. Düşünebiliyor musun? Şehir esas paranın kazanıldığı, rantın kazanıldığı bir yer. Biz şimdi gayet açık söylüyoruz. Belediyelerin getirdiği rant belediye kalacak. Ama mülk olacak. Yani daire sahibi, bina sahibi olabileceksin. Ama imar durumu ve bütün o haklar belediyede. Nasıl olacak bu iş? Bu gayet basit. Siz bir yeri imara yolu açmadan evvel tarla olarak kamulaştıracaksınız ki bu kadar imar durumu nedir? Şehrin büyümesidir. Şehir hizmet istiyor. E şehir hizmetini yapacak. E, oradaki adam oradan milyarlar olacak. Öyle bir şey yok. Emeklilere yapılacak düzenlemelere öncelik verilmelidir. Az bir vakitleri kalmış. Gençler zaten uzun bir süreye sahipler. Demek ki bizim politikalar uygulanıp da ülke zengin ve müreffeh olduğu zaman emeklimiz kaç sene yaşayacak ki belki bunu bir kısmı göremeden ölecek. Bizim o bakımdan emekliler için özel bir programımız var. Program şudur. Gerçek reel satın alma gücüyle emekli maaşlarını vereceğiz. Bir de yeni emekliler için tamamen kendi isteklerine göre emeklilik programları düzenleyeceğiz. Emekli sandığını kaldırıyoruz. Herkes belli bir plan satın alacak. Geç emekli olan yüksek maaş alacak, erken emekli olan düşük maaş. Adalet önce mağdurların haklarını korumalıdır. Biz de asıl insan hakları diyoruz ya, asıl insan hakları ihlali nerede biliyor musun? Mağdurlara yapılıyor. Biz suçluları insan hakları diye koruyoruz. İnsan hakları diye üstünde hep suç işleyen ve karakola düşen adam görünüyor. Halbuki zarar gören kişiyi de düşünmen lazım. Adam bir sürü adam öldürüyor. Çıkıyor diyor ki daha da öldüreceğim diyor. ...hapiste krallar gibi koğuş ağası oluyor. Ve bunu tabii çok ağır. Ben bunu Türkiye'nin en büyük problemi olarak görüyorum. Bakın, demin o ekonomik konular falan dedim ya, onlar ikinci planda. İnfaz yasasını bir kere kaldıracaksın kardeşim, <laughs> kardeşim. O indirim var ya cezada, o kalkacak. 24 yıl hapis yatıyor... ...ya hapis yiyor, 2 yıl yatıp çıkacak. Ya böyle şey olur mu kardeşim? Şehir dışındaki alışveriş merkezleri... ...çarşı pazarı öldürüyor. Esnafımıza, bakkalımıza, kahvecimize sahip çıkmalı onları yaşatmalıyız. Şimdi bak büyük yerler açılınca şehri öldürüyor. Şimdi nasıl öldürüyor? Şöyle öldürüyor. Şimdi karşıda diyelim ki Bağdat Caddesi var. Çok güzel bir cadde, piyasa. İşte bir yerde yemek yiyorsun, bir yerde pastaneye gidiyorsun, alışveriş yapıyorsun, yanında sinemaya gidiyorsun. Şimdi böyle sosyal caddeleri bu tip şeyler öldürüyor. Nasıl öldürüyor biliyor musun? Çekiyor müşterinin bir kısmını oraya ve beklentinin altında ciro yaparsan batmaya başlıyorsun. Evet. Şimdi sen diyelim ki Bağdat Caddesi'nde işte büyük masraf ettin e, güzel bir pastane açtın. Yani çok şık bir pastane. Tam da ihtiyaç var. Bir bakıyorsun Carrefour açılmış yanına dev gibi başka dükkanlar açmış basmış bir taraftan reklamı Carrefour, Carrefour bütün o radyolar, televizyonlar senin müşterinin yüzde onunu on beşini çekmiş. Sen batarsın. O on beş var ya çok önemlidir. Senin şu kar marjını, o cironun yüzde on beşini de yapıyor. Boğalarını ödeyemezsin çökersin. Bak İstiklal Caddesi öyle çökmüştür. Şimdi Carrefour gibi merkezler şehrin göbeğini ve ana arterlerini öldürüyor. Ve şehir hayatını öldürüyor. Biliyor musunuz batıda şimdi artık bunlar yasak. Türkiye dünyada eşi bulunmayan bir konuma sahiptir. İşte şurada Türkiye. Tam bir köprüdür. Bakın dünyada çok şey değiştirebilirsiniz. Dünyada büyük binalar yaparsınız, limanlar yaparsınız, işte dağlar yıkarsınız fakat coğrafyayı değiştiremezsiniz. Bu coğrafya dediğiniz şey hiçbir zaman değişmez. İşte bu gördüğünüz köprü Türkiye, dünyanın köprüsüdür ve en avantajlı lokasyonudur. Şimdi ben bazen bazı yorumlar okuyorum. Efendim deniyor ki, yahu biz ne kadar şey milletiz, şanssız milletiz. Öyle kötü bir yerdeyiz ki etrafımızdaki komşuların hepsi kötü, hepsi düşman bize. Vah vah vah! Ne kadar yazık o bize! Ve kardeşim sen dünyanın en iyi yerini almışsın. Bir mahalledeki köprüyü almışsın. Köprü senin. Ya bu köprü senin, sen ağlayıp duruyorsun. Keşke bu köprü benim olmasaydı da dağın başında bir yer. Şimdi neresi olacak yani? Bak şimdi şuraya. Şurasını alma. Seç bakalım neresi bizim için? <laughs> Bakın size bir şey söyleyeyim Dünya neyden dağıtılsa Buradan başka bir yer seçmek gerizekalı Uçakların geçiş yeridir Otoyolların geçiş yeridir İnsanların geçiş yeridir Yani köprünün sahibiyiz biz Burada ablak etmeye gerek yok Köprünün hakkını vereceksin Köprünün hakkını verip Yan gelip Zenginlik içinde yaşayacaksın Liberal Demokrat Parti Halkına güveniyor Liberal Demokrat Parti'nin iddiası insana güvenmektir. Bizim en önemli sloganımız sana güveniyor sloganıdır. İnsanlar doğuştan belli yeteneklerle yaratılmışlardır. İnsanlara ne kadar güvenirseniz, ne kadar serbest ve rahat bırakırsanız o kadar verimli ve mutlu olurlar. Esas felsefe budur. İşte yüzyıllardır çektiğimiz acılardan sonra ispatlanmış dünyanın yegane başarılı ideolojisi de liberalizmdir, insana güvenmektir.